Oo, ben de paşamı uyandırmaya gelmiştim ama kendisi çoktan kalkmış. Umarım okulu da böyle bir an önce bitirirsin ha?
Günaydın Neslihan Azimoğlu ve şakaları.
Vallahi şaka yapmıyorum oğlum. Bütün yük babanın omuzlarında. Tek başına çalışıp didiniyor adam. Bir an önce okulu bitir ve işlerin başına geç, tamam?
O da olur inşallah.
Sen Azimoğlu ailesinin tek varisisin oğlum. Zamanı gelecek ve baban sana devredecek o koltuğu.
Bir şey soracağım. Bu mu? Bu mu?
Ay. Hayırdır oğlum böyle saatlerce hazırlanmalar falan? Hı? Sende bir haller mi var?
Her zamanki halim anneciğim.
Hı? Ben oğlumun her zamanki halini bilirim. Sen bugünlerde pek heveslisin okula gitmeye, hı?
Ya hadi hadi. Kaçtım ben.
Allah Allah.
Evet.
Günaydın.
Günaydın Ozancığım.
Merak ettim seni, iyi misin?
İyiyim Ozancığım, iyiyim. Merak etme.
Sen ne zaman konuşmak istersin İpek abla, ben buradayım biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım.
Her zaman yanında olacağım. Hiçbir şeyin canını sıkmasına izin verme. Tamam mı İpek abla? Çünkü ben hiçbir şeyin seni üzmesine izin vermeyeceğim.
İyi ki varsın Ozancığım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi geç kalma, okuluna git.
Görüşürüz.
Abi ben var ya bir daha blok derse milok derse girmem ya. Bu ne abi, hiç bitmedi gitti ders. Şş, Ozan. Sana diyorum Ozan. Duymuyor musun beni? Ozan. Neyse gidelim de biraz takılalım bari ya. Ha?
Siz takılın.
Hayda.
Ya yürü ya.
<clears throat> Bize bir müsaade etsene kardeş sen. Hadi. Hadi hadi. Bugün öyle oyun oyun yapmadan ciddi ciddi kahve içelim. Hadi. Ya pardon işte çay. Ya Peri kızma buna bu kadar. Peri. Peri. Peri.
Peri! Ne oluyor? Söylesene.
Asıl ben sana sorayım o soruyu. Sana ne oluyor?
Ne oluyor ki?
Ya Ozan bir de soruyor musun? Sen benim arkadaşıma ne hakla öyle davranırsın?
Hani nasıl davranmışım? Konuşmak için müsaade istedim sadece.
Bir dövmediğin kaldı Ozan çocuğu. Çok kabasın.
Ya tamam haklısın. Biraz sert yaptım galiba. Özür dilerim.
Özür dilemen gereken kişi ben değilim Ozan. Şimdi müsaade edersen derse geç kaldım.
Yarın görüşürüz.
Bir dakika dursana arkadaşım sen.
Ya Ozan ne yapıyorsun?
Arkadaşım bugünkü hareketim için senden özür diliyorum. Ya bugünkü yaptığım eşeklik için lütfen kusura bakma. Affediyor musun beni?
Sanırım. Evet, affettim. Görüşürüz Peri.
Görüşürüz. İkna oldunuz mu Peri Hanım?
Eşek olduğunuz zaman.
Bak şimdi.
Yaptığınız şık bir hareketti. Tebrikler Ozan Bey.
Sizin yanınızda daha iyi bir insan oluyorum. Hep yanınızda kalabilir miyim?